Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true.
Günaydın canlarım benim. Bir pazartesi gününden size
So I'm gonna stop looking at you.
bu güzel bahçemden mis gibi bu dut ağaçlarının çiçeklerinden mis gibi size bir açılış yapmak istedim.
Oh, I'm gonna stop looking at you.
Hava görüyorsunuz, kapalı bir hava.
Oh, why am I looking at you?
İnşallah bu olaydan da bu ağaçların çiçeklerin açması gibi hayata tekrar tutunacağız ve
You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
evde kalarak, dikkat ederek hijyen kurallarını atlatacağız inşallah.
Why am I looking at you?
Sokaktan gelir gelmez zaten kıyafetlerimizi hemencecik dışarıda bırakarak, havalandırarak içeriye alıyoruz.
You're a pixel on a screen. Your animating principle is
Merhaba canlarım benim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Tabii ne kadar iyi oluyor biliyorsak. Bugün de sizin karşınıza limonlu suyumla, kahvemle bir merhaba diyeyim dedim. Önce bir açılış yapayım. Artık evdeyiz. Klasik evde olunca tabii günlük hayatımızı blokluyoruz. Eşim işte. Ben de evdeki günlük yaşantılarımı hani sil süpür. Klasik ev hanımlarının yaptığı şeyler zaten. Çok da farklı bir şey yok. Umarım her şey yolundadır ee, diyorum. Ee, bunu demek bile güzel bir duygu. Hani ee, çekimlerimi yaptım. Ee, nasıl geçecek günümüz hep beraber göreceğiz. Steril ortamlarımıza dikkat ediyoruz. Eşim işten geldiğinde zaten hemencecik ben üzerimdeki kıyafetleri balkona atıyorum. Bir iki saat havalandırıyorum. Ayakkabılarımızı falan getiriyorum. Hemen balkona atıyorum, havalandırıyorum. Mümkün mertebe ben sokağa çıkmıyorum. Genelde eşim alıyor. E, normalde toplu taşımaya metro ile, metrobüsle, otobüsle işe gidiyordu. Metro ile değil ama metrobüsle, otobüsle. Bu ara özel araçla gidiyor, kendi arabasıyla. Hani o tür e, kalabalık ortamdan eşim de hani şey yapıyor. Kalabalık bir iş yerinde çalışmıyor zaten. Ofis ortamında çalışıyor.
Ee, önceden çektiğim ve koyduğum önceki vloglarım, daha önce ben hazırlamıştım, videolarımı çektim, editledim, yüklemeye hazırdı zaten. Hani şimdi ben onları koyunca belki beni çarşı pazar geziyor gibi falan zannediyor olabilirsiniz ama tabii ki gezeceğiz. Onlar da gelecek. Onda vakti saati gelecek. Bu olaylardan ve süreçlerden atlattıktan sonra çarşı pazar gezeceğiz. Çok güzel çarşının pazarın da hani böyle e, gezdiğimiz yerlerde tabii ki yaşayacağız, göreceğiz, çekeceğiz. Ama onları daha önce ben editlemiştim. Çok önce değil ama e, birkaç gün önce çekmiştim. Onları annemler falan hafta sonu, çünkü e, bizim burası yazlık bir belde olduğu için hafta sonu genelde her hafta sonu gelirler bana. Kız kardeşlerim, annem, Mesut'umuz. Öyle olunca zaten o bizim rutinimizdir yani. Her cumartesi, pazar illaki yani böyle kahvaltımız, akşam yemeğimiz, işte hep beraber bir şeyler yaparız. Hava güzelse dışarı çıkarız. Kışın tabii çıkamıyoruz. Kışın pek yapılacak bir şey değil ama e, vloglarımın zaten yaz vloglarımın yüzde sekseninde ve hafta sonu vloglarımın yüzde sekseninde göreceksiniz. Ee, erkek kardeşim bana çok yakın. Abim biraz ileride oturuyor. Kumrukaz'da gene ama hani böyle komşu mesafesindeyiz zaten. Annemler de İstanbul Bahçelievler'de oturuyor. Yani Yenibosna Bahçelievler'de oturuyorlar. Ee, onlar her hafta sonu geliyorlar. Ee, hep beraber bir arada, yani vlog çekmeden önce de öyleydi zaten. Aynısını yansıtmış oldum. Ee, umarım siz de zevkle ve beğenerek izlersiniz. Hani sıkmadan sizi de. Bizdeki durumlar böyle. Ee, umut ederek tabii ki, niyet ederek, e, hepimizin sevdikleri ve ruh parçaları var. Ailesi var, yaşlıları var, genci var, çocuğumuz var. İnşallah Allah'ın izniyle bu süreçten atlatacağız. Önemli olan bizim dediğim gibi yani dirayetli olmamız. Çünkü e, başka kim bilir daha neler göreceğiz hayatta. Önemli olan e, sağduyulu yaklaşıp e, Allah'tan geliyorsa zaten bundan tefekkür edip ya da Rabbim böyle bir şey niye yapıyor diye düşünmek lazım. E, kuldan geliyorsa da en güzel, yani bir laboratuvar ortamında ya da bir yapay vesaire vesaire, hani biliyorsunuz işte bu metafizik olaylarında falan da dünyanın düzeni, işte o tarz olaylarda da zaten çok fazla senaryolar anlatılıyor. Hani öyleyse de en büyük oyun kurucu Allah'tır deyip Rabbimin hikmetine sığınarak, ben çünkü öyle olduğunu düşünüyorum. Yani yapaysa bile en güzel oyun kurucu Allah'tır deyip onun hikmetine, onun rahmanına ve rahimine sığınarak bu elim günlerden geçeceğimize ve daha gelecek günlerden geçeceğimize, ama yine de bu yaşananlardan da neden bunlar başımıza geldi, neden yaşanıyoruz diye e, tefekkür edip e, ders çıkararak yol, al- yol alırsak daha iyi olacağını düşünüyorum ve ben kendi adıma öyle yapıyorum.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. When you will be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my heart beat. When you looked and smiled at me, back then our love was so strong. We wanted this to go on, but now it's only a pleasant memory. If I could see you now, you would stand out from the crowd, but you would not even notice me. I remember fleeting times when we slept on.
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember Fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the lights of fireflies. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams. It made you feel extreme. Give me a sign if you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me.
Ee, burada bulaşıklarımı elde yıkadım. Çünkü bunların birçoğunu ben makineye koymuyorum. Çünkü beğen istediğim sıcaklıkta çıkarmıyor. Elde yıkadım, kapattım. Göstereyim dedim. Bugünlük de benden bu kadar canlarım benim. Menümü sizinle paylaşmak istedim. Eşim işten geldi. Bize afiyet olsun. Belki size de fikir olur. Mercimek çorbam var. Salatam var. Pilavımı yaptım. Barbunyam var zeytinyağlı. Bugünlük de bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve bildirim zilini aktif hale getirirseniz çok sevinirim.
Evet canlarım benim, gördünüz hep beraber güzel bir temizlik yaptık. Güzel bir akşam yemeği hazırladım. Eşim işten geldi. Yemeğimizi yedik. Eşim istirahat alanına çekildi. Ben de size bir hoşça kalın demek istedim. Beni buraya kadar severek ve beğenerek izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma katkı olursanız da çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yarınki vlogumuzda görüşmek üzere.